Ekin. Ekin.
Konuşma benimle.
Ben...
Sen ne biçim adamsın be? Beni arkadaşımın yanında rezil ettin. Utanmasan bir de onunla kavga edecektin.
Ekin. Bak.
5 dakika önce beni güle oynaya bırakıp giden sen değil miydin? Bu ne dengesizlik?
Bir şey söyleyeceğim bak.
Hayır söyleyemezsin. Sen kendini ne zannediyorsun? Ben senin malın değilim. İstediğin zaman koşa koşa ayağına gelemem. Senin derdin ne ha? Derdin ne?
Bak seni o herifin yanında görmek istemiyorum, anladın mı?
Nedenmiş o?
Çünkü ondan hoşlanmıyorum. Yeterli mi?
Değil.
Seninle bir anlaşma yaptık. Patron benim. Ve sana açıklama yapmak zorunda değilim. Bu nasıl?